Hadi ben çıkıyorum, sen kapıyı kilitlersin. Vallahi hırka da al- almadım, ben sevmiyorum öyle. Yağmur da beni gördü.
Hier zwei.
Merhaba kızlar.
Bak anneanne.
Ortaya ben oturayım, kaç.
Bak.
Babam da mı geliyor anne?
Hii, geçmiş olsun. Ne oldu eline bunun?
Sie hat, ja, düştü von Inline-Skater.
Düştü mü? Hii. Ne?
Von Inliner.
Dur dur dur. Uy yavrum. Oy.
Paten paten.
Paten neymiş? Ha ha anladım.
Ada, ada.
Anne babam da mı geliyor?
Geliyor geliyor. Ay. Evet, selamlar. Oy.
Aleykümselam.
<laughs> Nasılsın? İyisin inşallah.
Ya sen?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Güzel kızım.
Hmm.
Yerim seni yerim. Boncuk gözlüm.
Bak.
Hii, geçmiş olsun yavrum. Doktora gittin mi?
Bugün.
Ay hastaneye mi gittin yoksa?
Hastane, evet.
<coughs> Kırık falan yok değil mi? İyi geçmiş olsun. Ben sana diyorum onları boş ver ya o tekerlekleri ben.
Ay şey ya.
Ne ya?
Takmadı diye düştü.
He, ah yavrum dikkat et. Güzel çocuğum dikkat et.
Böyle bunlar böyle stopp.
Aha selamün aleyküm.
Şimdi e, oğlumun doğum gününe gidiyoruz.
Aleykümselam.
Ne diyorsun?
Şimdi Leyla ilk defa mı gidiyorsun sen dayıya?
Ne var ne yok?
Hayır.
Gitti miydi hiçbir kere? Hadi ya.
Haydi.
Gitti miydi?
einundsiebzig.
Vallahi un ha unuttum vallahi.
Natürlich gitti.
He, ev görmeye gidince değil mi?
Ya.
Tamam tamam hiç onu unuttum ben.
Yok.
Zaten o günü onun evinde YouTube'u kayıt etmişti Songül.
Haydi. einundsiebzig. Ya.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım yola.
Hiçbir şey bununla yapamıyorum.
Güzel kızım.
Baba bir kolunu çekebilir misin?
İyi ki Fatma'yı doğurmuşum Fatma'nın demesi gibi vallahi.
Bak. Bak.
Çok faydası oluyor çok.
Anneanne.
Şey,
Fatma'nın sayesinde geziyorum turist Ömer gibi. <laughs>
Anneanne, Flaşımı da auf yapamıyorum.
Ali ne zaman geliyor?
Anneanne.
Efendim.
Flaşıyı da auf yapamıyorum bu elle.
Ee, yirmi sekizde gece.
Ay kurban olayım seni yaradana yavrum. Büyük geçmiş olsun.
Niye?
Bir dahakine dikkat et yavrum.
Ha, var he.
Güzel kızım.
Bu hafta sonu değil mi?
Bilmiyorum baba.
Öyle duruyor, öyle.
Gemiye doğru gidiyoruz.
Bir hafta sonra, ya altı gün.
Anneanne, weißt du
Ha bu hafta sonu.
İnşallah e, İstanbul'da da bekliyoruz sizi.
was? Anneanne, ich gehe bald in Schwimmkurs.
Vay.
Ich muss schwimmen lernen.
Ya, ich auf. Ich gerne. <laughs> Hop. Zahra'nın çalıştığı yer burası. Zahra burada çalışıyor.
Gemi de varmış ha.
Aylin'in babası. Gemi de yakın.
Şansı var.
on dakika bile yok.
Ya.
beş dakika.
Bilerek mi geldin yoksa?
Aha. Şansa bak, gemi de varmış. Su da yükselmiş.
Ya aslında tam kalkıyor yirmide.
Ana ana ana.
Şimdi suya uçmuyor.
Evet. Ay Allah korusun, sus, geçen de birisi düşmüş zaten. Öldü dediler ama ölmemiş adam.
Jawohl.
Ha, şöyle.
Merhaba teyze.
Hoş geldin.
Ein Pommes.
Ay, az gidip gelmedim buralardan işe. Her gün her gün her gün karşılara giderdim.
Anne, düşebilir miyiz?
Ay Allah korusun sus çocuğum. <laughs> Ben zaten yüzme bilmiyorum. Yarım metre suda boğulurum.
Bak ya, dalga mı geçiyor?
Ne diyor?
Dur ben vereyim şey Fatma.
Dur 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 gelsin.
Nein, bende var.
Hayır hayır versin. Hayır ol.
Nein.
Hayır Fatma lütfen.
Alles gut.
Hayır. Sen ver. Hayır olmaz. Olmaz. Nein. Güzel kızım benim.
Dur bari şey yapayım.
Canım benim.
Şöyle iki beş yapayım.
Şey var bende.
E, kart var, kartsa onu da ver. Onu da ver.
Hallo.
Hallo?
Kind ist sieben und fünf.
Bak guys.
Ja?
Und dann habe ich meine Mama, mein Papa und mich. Also das Auto.
Ver ver.
Ne ha kart var bende.
Ha, kart. Ha.
Ach so, einen Moment. Er hat eine Zehner. Was hast du?
Suay suay Zeynep.
Zwei.
Zweimal die Zehnerkarte für die Erwachsenen.
Seninki zaten arabanın içinde.
Und einmal Auto. Danke.
Ja, das langt aber so nicht. Die Kinder sind, ja, ein Kind noch, das sind fünf Euro neunzig, ne?
Fünf und sieben. Ja, alles gut. Alles gut. fünf neunzig. Da habe ich neunzig Cent klein.
Mhm. Ach, das hier ist da.
Kadınmış ya.
Da habe ich so neunzig Cent klein.
Zeig mal, Anne.
Dur dur dur. E, bu şey olur.
Bitte.
Ne?
Da, zeigen.
He.
Danke.
Dur dur şey yapacağım. Ka- e, yağmur gelmesin diye kadın yüzünü kapatmış. Hadi bakalım.
Kintlere ne kadar aldı?
Kintlere de mi alıyor?
yetmiş Cent.
İkisine.
Hadi ya.
Nein, Lena ya.
Ha, okula gidiyor diye mi?
Hmm.
Ana.
Ya küçük deseydim ben.
Hatice bizim e, otuz yaşına gelmiş. Polis onu şey e, çocuk sanıyor. Gemici çocuk sanıyor. <laughs> Çocuk kartı veriyor ona.
Ben Lara'yı bir kere küçük yaptım da Türkiye'de.
He. He.
Öküz Lena ama anne Lara beş yaşında. Hatırlamıyor musun?
Ay Leyna.
Hayatta bir daha küçümsemem.
Hiç e, şey e, yalan söylemez Leyna. Gerçekten. Doğruyu söylüyor. Aferin kızım sana. Hayatta yalan hiçbir zaman söyleme, tamam mı? Ben hiç sevmem.
Ama anne, anne bana bir kere dedi. Lena sana şimdi, Lena şimdi diyeceğim sen sechsin ama siebensin.
Dur yapma La- Lara. He.
Tamam öyle dedim. Tamam ama ich bin noch sieben. Und dann hat sie gesagt, aber, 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 aber sonst äh, sagt sie mehr Geld und so.
Aferin güzel kızıma.
Und dann habe ich gesagt, okay. Und dann haben die mich sechs gedacht.
Kaça kadar kalacaksın?
Bilmiyorum. Yarın okul var.
Ha.
Wow, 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 wow.
Kaç gün tatildi ki hemen okul başladı.
Anne tatil sayılmaz.
Az. Evet.
İki gün kapalıydı.
Ha ha tamam tamam.
Hay, e, evet iki gün kapalıydı.
Fazla kalmayız ya şimdi onlar da.
Dur pa pause yapayım. Ha, çekiyorum.
Aa.
Gördün mü Lara? Çi Öyle şey yapma bak.
Ya karıştırdı çocuk şunları. Şımarmayın be. Bak kar, karıştırdı bak.
Tüh, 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 tüh.
Daldırdı.